Arkadaşlar merhaba, Pınar ben, nasılsınız? Umarım her şey yolunda gidiyordur, keyifler de yerindedir. Şimdi bugünkü açılımımızın konusu aklımdaki kişi suskunluğunu bozacak mı? Aramızdaki soğukluk bitecek mi? Yani size ne söyleyecek bakalım ya da ne söylemek istiyor şu andaki güncel enerjisine. Ah bakıyoruz, ne oldu burada? Ee, su grubu bir hanımefendi tarafından ya da beyefendi tarafından e, sizinle alakalı pozitif derecede etkileniyor olabilir şu anda. Şimdi bir bakıyoruz. Kartlarımızı karıştıralım. Hem gündem, gündem enerjisi alacağım hem de size iki tane dilek tutturacağım. En sevdiğim. Haydi başlayalım. Hiç vakit kaybetmeyelim. Yeni gelen arkadaşlarım bu arada hoş geldiniz. Yorumlardan görüyorum. Ee, çok mutlu oluyorum. Beni takip ettiğiniz için tekrardan çok ama çok teşekkür ederim. Yorumlarınız benim için çok önemli ve çok kıymetli. Hepsini tek tek okuyorum zaten. Biliyorsunuz ki açılımlarım e, bütünün hayrına olması dileğiyle. Bu kolektif açılım çünkü. Benden özel danışmanlık almak isterseniz açıklamalar kısmında iletişim numaram, mail adresim ve Instagram adresim mevcut. Size yardım etmeye hazırım ve burada bekliyorum. Yeni yeni destelerim var. Onları kullanacağım bugün. Umarım bize enerjisi çok ama çok güzel geçer. Valla bana geçti. Hatta hiç uyumlanamayacağım bir deste düşünmüştüm. En çok da aralarında onunla uyumlandım. İşte nedir? Ön yargı arkadaşlar. Ön yargılı olmayacağız. Şans vereceğiz. Çünkü biz bazen ön yargıyla hareket ettiğimiz zaman e, çoğu zaman hata yapıyoruz. Şimdi güncel enerjisi. Hop. Bakalım. Hadi gündemini de bir aldık. Gel bakalım sen de. Gündemde neler var? Gündem. Tamam. Şimdi <laughs> hadi bakalım arkadaşlar, bir on saniye sayıyorum. bir ve iki kart olarak seçeceğim. Önce birinci kart için arkadaşlar dileğinizi tutun. Hadi bakalım. ona kadar sayıyorum kendi içimden. Tamamdır. Hop. Şu onu şuraya bir ayırdık. Şimdi ikinci dileğiniz. Hadi bakalım, böyle çok istediğiniz bir şeyi aklınızdan geçirin, uyumlanın arkadaşlar.
Tamamdır. Bu da ikinci. Hadi bakalım. Şimdi başlıyoruz. Haydi bakalım. Umarım duymak istediğimiz her şeyi duyarız. Umarım bizim için en hayırlısı neyse olur. Arkadaşlar, ee, şu anda bu kişiyle aranızda bir dağ oluşmuş olabilir ama e, tek gündeminde şu var: geri gelmek. Yani hayatınıza geri dönüyor. Ee, sizinle iletişim kurmak, sizinle konuşmak istiyor. Yani bu, siz belki de şu anda her şeyin bittiğini düşünüyorsunuz. Ee, bir daha asla dönmeyeceğini düşünüyorsunuz. Hayatınıza yeni bir yön verdiğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü şu an gündeminde size geri dönmek var. Yani sizinle e, orta yolu bulmak için geliyor arkadaşlar. Çok kısa bir zaman diliminde bu kişi geliyor. Bakalım bakalım. Evet arkadaşlar. <laughs> Şimdi ilahi bu kişi sizden, direkt oradan gireyim konuya. Ee, beni dinleyen taraf kendinden çok ama çok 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 fazla vermiş olabilir. Yani yüzdelik bir oran verirsem seksene yirmi o derece. E, bu kişi zaten sizden besleniyor. Beni dinleyen tarafta artık adalet yerini bulsun dediği için kendini bir geri çekmiş. Çok doğru e, bir şey de yapmış ama şimdi burada e, eğer siz bu kişiyi affetmezseniz, hoş görmezseniz, bağışlamazsanız, yani yapılan yanlışlar sonucu kendimize acı vermeye ya da başkasının bize acı vermesine son vermek, başkasını ya da kendini affetmek. Yani siz şu anda bu ilişkiyle alakalı beni dinleyen tarafta kendini suçluyor olabilir. Çünkü bu kişiye karşı siz de e, hatalar yapmışsınız. Duygularınızda dürüst olmamışsınız. Orta yolu bulmamışsınız. Yani e, kendinizce belki haklı olabilirsiniz ama şu an beni dinleyen tarafta bencillik çalıştırıyor. Yani ben merkezci olmuşsunuz. Bu kişi zaten ben merkezciymiş. Siz de onunla aynı şekilde şu an eşit davranıyorsunuz ama bir ipte iki cambaz yürümez arkadaşlar. Ben size bunu söyleyeyim. Bu kişi sadece e, bu aranızdaki güç savaşının bitmesini istiyor ve çözüme ulaştırmak, size bir adım atmak, size gelmek istiyor. Yani şu an gündeminde sadece size gelmek var arkadaşlar. Evet, suskunluğunu bozacak mı? Bozacak. Neden bozacak? Çünkü size ihtiyacı var. Ee, <laughs> kendini çok çaresiz hissediyor, umudunu yitirmiş, hiçbir çözüm yolu ve herhangi bir çıkar yolu bulamıyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü beni dinleyen taraf çok ketum bir enerjide. Ee, belki de ona çok sivri sözler söylemiş olabilirsiniz. Kendini sırtından bıçaklanmış gibi hissediyor şu anda. Yani siz onun için bir hayal kırıklığısınız ama şu anda da sevgi şefkat çalıştırıyor. Çünkü yeni bir başlangıç, tekrardan bir araya gelmek ve e, size veremediği o sevgiyi, şefkati tekrardan sunmak istiyor. Toprak enerjisi, oğlak, boğa, Başak burada arkadaşlar, bilginiz olsun. Çünkü neden? Siz yokken kendini yalnız hissediyor. Bitmiş bu kişi ya. Bu bayan, bu e, beyefendi bitmiş. Bu eril dişil korkunç durumda. Yalnız e, bu ayrılık onun için e, korkunç, yani uzaklaşma, arkasını dönmüş ama e, mesafeli olmaya ve mesafe koymaya çalışıyor mu? Öyle tutkuları var ki size karşı. Yani buna engel olabileceğini şu anda düşünmüyorum. Gündeminde sadece şu anda sizinle karşı karşıya gelmek var. E, çünkü kendini hiç hissediyor, yok gibi hissediyor. Sizsiz tamamlanamıyor, siz, sizsiz yarım yamalak bu kişi. Size yaptıklarından dolayı da pişman. Çünkü doğru, bu kişi hayatı boyunca doğru seçimler yapamamış bir kişi. E, ilişkiniz bir anda bitmiş olabilir. Üçüncü kişilerden etkilenip bir tercih yapmış olmuş olma olasılığı çok ama çok yüksek. E, kova, akrep, balık, e, ikizler ve yay da burada arkadaşlar. E, bu kişi şu anda yaptığı hatadan dönme, yani dönme yoluna girmiş <laughs> çünkü arkadaşlar özlemi çekilen sevilene bir araya gelmek, kavuşmak, yokluğa ya da özlemi çekilene erişmek, yani size kavuşmak istiyor. Zaten direkt çıktı. Birlik, beraberlik içinde, evet bazen nasıl denir, kibir çalıştırıyor olabilir, ego yapıyor olabilir. Çünkü bu karakteristik özelliğinde mevcut arkadaşlar. Yani bu kişi gibi, bu kişiyi ya olduğu gibi kabul edeceksiniz ya da olduğu gibi göndereceksiniz. Yani siz benim demek istediğimi çok iyi anladınız. Bu kişi, bu kişi çünkü karakteri çok güçlü bir kişi. Ee, bu nasıl diyeyim size? Ee, güçten besleniyor. Yani ona siz haklısınız, ona haklı olduğunu söyleseniz, özür dileseniz, ha ben haklıyım zaten ben haklıyım diye ego ve kibir çalıştıracak ama e, size şu anda nasıl diyeyim size, kırıcı ve yok edici duygular beslemiş olabilir bir süre ayrılık döneminde. E, onlu bir zaman dilimi, on gün, on hafta, ayın onu, yirmisi ve otuzu, bu tarihlerde çok kırıcı sözler söylemiş olabilir. Çünkü şu anda dengesi kaç, kaçık ama eğriyi doğruyu ayırma aşamasında. Çünkü kendi içerisinde de bir mahkeme yaşıyor. Ee, belki de normal rutinde, gündeminde de bir mahkeme sonuçlanabilir. Yani mahkemeyi bekliyor olabilir. Size o somut adımı atamıyor olabilir. Şu anda dengesi ciddi derecede siz yokken kaçık. Çünkü sizden beslenemediği için ne yapacağını şu anda kesinlikle bilmiyor. O da adalet yerini bulsun istiyor. Ama uykusuz geceler, sürekli takıntı, yani obsesyon geliştiriyor bu kişi. Sürekli düşünüyor, sürekli düşünüyor ve bir, kesinlikle bir çözüm yolu bulamıyor. Yani Bu ilişki şu anda arkadaşlar olgunlaşma evresinde. Bugüne kadar böyle e, duyguların netliğiyle ilgili zaten aranızda bir güven problemi yaşanmış. Bu kişi size o olgun, yani olgunlaşma evresindeki o sevgiyi verememiş. Çünkü o sevginin de kendisi de farkında değilmiş aranızdaki derin bağın. Ama şu anda kendi içinde yola gelmiş, sizin karşınıza geçip e, sorunları çözmek istiyor. Suskunluğunu bozacak mı? Evet, bozacak. Kesinlikle suskunluğunu bozacak. Peki ne diyecek size, ona bakalım. Suskunluğunu bozup size ne söyleyecek? Ona bir bakalım. Hmm, diyecek ki ben diyecek üçüncü kişiler yüzünden, yani aile olabilir, çok yakın bir arkadaş olabilir. Seninle alakalı duyduklarımdan dolayı kafam karışıktı ve seninle ilgili önümü göremiyordum. Ama ben e, kendi içimde o savaşı verdim. Seninle ilgili, ya egoya bakın, kibire bakın, bir karara vardım ve seninle e, birlikte olmak istiyorum. Çünkü ben sensiz bir adım bile ileri gidemiyorum. Sen benim hayatımın kadını veya erkeğisin diyecek. Bakın yani siz birbirinizin ruh eşi olma ihtimaliniz çok yüksek. İkiz alevde olma ihtimaliniz çok yüksek. Birbirinizden ayrı da olsanız bu ilişki bitmemiş. E, o ilişkideki, nasıl diyeyim size, saygı hala devam ediyor. Birbirinize çok kötü sözler söyleseniz bile bunları çok büyütmeyecek e, karaktere sahip iki karakterde. Çünkü baskın ve güçlü ateş de var burada bu arada. Yay ve aslan da gördüm ben. E, tekrardan küllerinizden doğup anka kuşu gibi bu ilişkiyi tekrardan e, böyle o, tut, o tutkuyla, heyecanla yaşayabilirsiniz. Peki aranızdaki blokaj ne? Ona bir bakalım. Şu anda ikinizi de tutan şey ne? Ona bir bakalım. Neymiş bakalım. Aman inanmıyorum. Arkadaşlar şu anda sizi tutan şey boğaz çakranız şişmiş. Ee, kıskançlık çalıştırıyorsunuz birbirinizden ayrı kaldığınız süreçte. Belki de nasıl diyeyim size, sos, sosyal medyadan, fake hesaplardan birbirinizi takip ediyor olabilirsiniz. Bu kişi yeni yeni kişilerle tanışıyor olabilir. Belki de tesadüf eseri bir yerde birbirinizi normal arkadaşlarınızla görmüş olabilirsiniz ama şu anki enerjinizde yirmili bir enerji, yani ikili, iki gün önce, iki hafta önce, ayın yirmisinde, yirmi ikisinde bu tarihler arasında çok ciddi derece bir kıskançlık çalıştırmaya başlamış bu kişi sizden uzak kaldığı süre içerisinde. Peki beni dinleyen taraf ne düşünüyor bu kişiyle alakalı?
Bir de ona bakalım. Ne düşünüyorsun sen? Ben artık netleşmesini istiyorum. Siz de tekrardan istiyorsunuz. Zaten güneş çıktı. Netleşmesini istiyorum çünkü onsuz ben de mutsuzum. Ee, yani bir ilişkimiz olacaksa olsun, benim arkamda dursun, güçlü dursun. Yani bana sırtını dönmesin. Ben ona güvenmek istiyorum. Ee, ben onunla bu yolda ilerlemek istiyorum. Yani beni dinleyen taraf şöyle diyor. Yani illa evlenmek zorunda değiliz. İlla e, bir gelecek vermek zorunda değil. Ama biz aşkımızı doyasıya yaşayalım. E, diğer kişilerden etkilenmeyelim. E, duygularımızı tüketebiliyorsak tüketelim, tüketemiyorsak aynen devam edelim diyor. Aslında çok da cool bir davranış yani. E, beni dinleyen taraf şu an şifalanma enerjisinde çok doğru bir yerdesiniz, mükemmelsiniz. Aynen böyle devam edin arkadaşlar. Çünkü eğer siz bu hesaplaşmayı kendinizle yapabilirseniz, bu negatif enerjiyi serbest bırakırsanız, bu kişiden enerjinizi çekerseniz bu kişi zaten size doğru yönü çevrilmeye başlayacak. Çünkü rotasında şu anda sadece siz varsınız. Siz diyorsunuz ki evet benim de duygularım var, senin de duyguların olduğunu biliyorum. Sen zaten bensiz yapamayacaksın. Tekrardan bana geleceksin. Ben de seni bekliyorum diyorsunuz. Yani beni dinleyen taraf kızgın ama duyguları daha ağır basıyor. Duyguları daha ağır bastığı için bu kişi size adım attığında, yani size E, konuşmak için geldiğinde siz de ılımlı olun. E, çünkü bu ilişkiye tekrardan bir şans vermeye değer. Evet, bazen bu kişi pasifte kalabilir arkadaşlar. Çünkü karakteristik özelliğinde var bu pasiflik. E, siz de güçlüsünüz. Siz de biraz, nasıl diyeyim size, bir adım geride durun. E, tabii ki öne çıkmanız gereken yerde çıkın ama çok da baskın olmayın ya. Hani eriller, e, dişiler için konuşuyorum. Evde bir kavanoz bile açtırsak, <laughs> hani ben açamıyorum sen açar mısın diye onu ona verdiğimiz zaman düşünsenize suratındaki ifade nasıl? Bence çok bu kadar basit yani. Bu kişinin biraz özgüven problemi var. Öz değeri düşük. Sizin tarafınızdan biraz ezilmiş, büzülmüş. Beni dinleyen taraf çok baskın. O yüzden e, eril veya dişil bırakın o özgüvenini kazansın ama e, bu aşamada ona destek olun. Ona destek olun ki o da sizi ve ilişkinizi toparlasın. Size o kaybettiğiniz güveni tekrardan versin. Çünkü bu ilişki tekrardan yaşamaya değer. Hadi bakalım şimdi. Olumluları alın arkadaşlar. Olumsuzları direkt atın gitsin. Hiç olumsuzlara takılmayın. Olumluları düşün. Ha, tabii ki bu enerjide ben uğraşamam diyorsanız artık yeter.
Sürekli aldı benden, sürekli aldı. Şu anda tam verme dengesinde. Bence bunu bir düşünün. Yani hani tam böyle emek vermişsiniz, meyvelerini yeni yiyeceksiniz. O yüzden ona göre bir karar verin. Şimdi birinci dilek kartımız. Arkadaşlar birincinin cevabını okuyorum. Önüne çıkan her engeli aşacak güçtesin. Şu anda vazgeçecek ya da pes edecek zaman değil. Durma ve kanat takmış misali yolunda uçarak ilerle. Arkadaşlar ne dilediyseniz dileğinizden asla vazgeçmeyin. Çünkü gerçekleşme olasılığı çok ama çok yüksek. İkinci dilek kartımıza bakalım. Sezgilerini, kalbinin sesini dinle. İçindeki bilgiler, rehberlik sana yol gösteriyor. Yani kalbiniz ne diyorsa bu dileği dilerken o şey doğru sizin için. Aynen devam edin. İçinizden geldiği gibi davranın. Sizin de dileğinizin gerçekleşme olası, olasılığı sizinle alakalı. Gönülden isteyin ki dileğiniz kabul olsun arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı sakın ama sakın unutmayın. Öpüyorum. Hoşça kalın.